Anahtar kırıldı. Ofisin metal kapısı yarı açık kaldı. Ve içeri giren soğuk sadece geceyi değil, uzun zamandır saklanan sırları da beraberinde getirdi. Elif masasında oturuyordu. Bilgisayar ekranı açıktı. Kahvesi çoktan soğumuştu. Not defteri yarım kalmış cümlelerle doluydu. İnsan kaynakları müdürüydü Elif. Yıllardır insanların sesini dinleyen ama çoğu zaman kendi sesini kısmayı öğrenmiş biri. O gece ofis sessizdi. Fazla sessiz. Koridor ışıkları hafif hafif titrerken güvenlik kameralarından bir görüntü dondu ekranda. Bir el, yüz görünmüyordu. Kimlik yoktu. Ama o el kilitli bir dolabın kapağını zorlayıp açıyordu. Ve içeriden kalın kahverengi bir zarf çıkarıyordu. Zarfın üstünde tek bir cümle vardı. Kesinlikle herkes bilmeli. Elif'in boğazı düğümlendi. Bu bir hata değildi. Bu bir mesajdı. Ertesi sabah ofise giren herkes bir şeylerin değiştiğini hissetti. Kimse yüksek sesle konuşmuyordu. Asansörde gözler kaçıyordu. Gülümsemeler eksikti. Elif toplantı odasına doğru yürürken operasyon direktörü Seda ile göz göze geldi. Tek kelime etmediler ama ikisi de aynı şeyi düşünüyordu. Bu iş büyüyecek. Zarftaki belgeler masaya yayıldı. Taşeron faturaları, proje giderleri. Aynı işler için farklı isimler, aynı rakamların küçük oynamalarla tekrar edilmesi. Elif detaylara baktıkça kalbi sıkıştı. Bu sadece para değildi. Bu rakamların altında fazla mesaiye kalan insanlar, ödenmeyen primler, sessizce işten çıkarılanlar vardı. Ve biri bunu gizlemek için uğraşmıştı. Koridorda güvenlik görevlisi Mehmet yaklaştı. Elinde karton bardak. Sesini kısarak konuştu. Gece bakım faturaları kesiliyor ama kimse gelmiyor, dedi. Makinalar aynı ama kağıtlar değişiyor. Elif başını salladı. Parçalar yavaş yavaş yerine oturuyordu. Sonra bir e-posta düştü. Kişisel adresine, şirket dışından, tek satır. Bir adım daha atarsan Noah'ı unutma. Elif'in elleri buz kesti. Noah. Bu isim ona ait değildi. Ama şirketteki genç bir çalışanın oğluydu. Henüz 6 yaşındaydı. Bu artık iş değildi. Bu bir uyarıydı. Elif ve Seda kapıyı kilitledi. Işıkları kıstı. Fısıltıyla konuştular. Bu içeriden, dedi Elif. Ve biri korkutmak istiyor. Seda derin bir nefes aldı. Çalışanları korumadan ilerleyemeyiz. İlk kez ikisi de aynı anda susmayı seçti. Ertesi gün panoya bir çizim asıldı. Küçük bir ev. Pencerede bir çocuk. Kapının önünde kırılmış bir anahtar. Altında tek cümle. Anahtar kırılırsa gerçek dışarı çıkar. Kim astı kimse bilmiyordu. Ama herkes gördü. Ve bir şey değişti. İnsanlar durup baktı. Bazıları gülümsedi. Bazıları yutkundu. Çünkü o çizim bir dosyadan daha cesurdu. Elif, gece kamera kayıtlarını tekrar izledi. Görüntüyü büyüttü. Tekrar Ve tekrar o anda fark etti. Elin bileğinde eski bir kordon saat izi vardı. Elif o izi tanıyordu. Bu, yıllar önce finans müdürü Ahmet'in sürekli taktığı saatin iziyle aynıydı. Kalbi hızlandı. Bu dışarıdan biri değildi. Bu sistemin içindendi. Twist buydu. Gerçek yanlış yerden gelmiyordu. Tam ortadaydı. O an Elif şunu anladı. Kimse tamamen masum değildi. Kimse tamamen güvende değildi. Ve artık geri dönüş yoktu. O akşam ofisten çıkarken şehir ışıkları her zamanki gibi parlıyordu. Ama Elif için her şey değişmişti. Bir anahtar kırılmıştı ve kapı artık kapanmayacaktı. Eğer bu hikayeyi dinlerken içinizde bir şey kıpırdadıysa kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü asıl yüzleşme daha yeni başlıyor. Hangi şehirden ya da hangi ülkeden izliyorsunuz? Sabah olduğunda ofisin havası değişmişti. Kimse açık açık konuşmuyordu. Ama herkes bir şey biliyordu. Bilmediği tek şey kime güveneceğiydi. Elif masasına oturduğunda bilgisayarını açmadı. Önce etrafına baktı. Aynı yüzler, aynı masalar. Ama artık hiçbiri aynı değildi. İlk hareket beklenenden erken geldi. Finans ekibinden biri dosya ister gibi yaparak Elif'in yanına uğradı. Göz teması kurmadı. Sesini düşürdü. "Gece bir şey oldu," dedi. "Sunucuya uzaktan erişim denemesi." Elif'in içi ürperdi. Demek biri hala dosyaların peşindeydi. Saatler ilerledikçe küçük şeyler olmaya başladı. E-postalar gecikiyordu. Toplantılar erteleniyordu. Bazı yöneticiler ofiste görünmüyordu. Sanki herkes nefesini tutmuştu. Öğleden sonra Elif'in kapısı tıklandı. Bu sefer gelen Mehmet değildi. Stajyerlerden biri, henüz üniversiteden yeni çıkmış, hep sessiz kalan bir çocuk. Elinde bir USB bellek vardı. "Bunu dün gece temizlik dolabında buldum," dedi. "Bana ait değil." Elif USB eline aldığında ağırlığı fazla geldi. İçgüdüsü ona şunu söyledi. Bu küçük şey büyük bir şeyin kapısını açacaktı. Dosyalar açıldığında ekran sessizce doldu. Sözleşmeler, yan yana koyulmuş sahte onaylar, aynı imzanın farklı tarihlerde kopyaları ve bir tablo, bazı çalışanların isimleri, yanlarında küçük notlar. Uyumlu. Ses çıkarmaz. Riskli. Elif yutkundu. Bu artık sadece para değildi. Bu, insanları sınıflandıran bir sistemdi. Copy code. Tam o anda telefon çaldı. Numara gizliydi. Elif açtı. "Bunu kapat," dedi bir erkek sesi. "Sana yakışmaz." Sonra hat kesildi. Akşam üzeri Seda ile tekrar bir araya geldiler. Bu sefer kapıyı kilitlemediler. "Biliyorlar," dedi Seda. "Ve izliyorlar."
Elif başını salladı. Biz de izliyoruz artık. Ertesi gün beklenmedik bir hamle geldi. Finans müdürü Ahmet tüm ekibe mail attı. Şeffaflık adına diyordu. Kapsamlı bir iç denetim başlatıyoruz. Ton sakindi. Ama kelimeler tehditkardı. Bu, kontrolü geri alma girişimiydi. Elif bunu okuduğunda şunu fark etti. Ahmet paniklememişti. Hazırlıklıydı. Ve bu, daha önce de planlanmış olabilirdi. Yaklaşık bu noktada hikayenin yönü değişti. Elif, USB'deki dosyaları incelerken eski tarihli bir kayıt buldu. Yıllar öncesine ait. Aynı şirket. Aynı sistem. Ve o dosyada Elif'in kendi adı vardı. Nefesi kesildi. Bir eğitim programı. Bir yeniden yapılandırma süreci. Elif o zamanlar yeni mezundu. İnsan kaynaklarında umut verici diye etiketlenmişti. Meğer o program bugünkü sistemin ilk denemesiydi. Yani Elif, bilmeden de olsa, bu düzenin bir parçası olmuştu. O an dizleri titredi. Bu mücadele dışarıya karşı değildi artık. Bu kendi geçmişiyleydi. Gece eve gittiğinde uyuyamadı. Tavana baktı. Yıllar önce imzaladığı belgeleri düşündü. Sorduğu ama cevabını sorgulamadığı kararları ve şunu fark etti. İyi niyet bazen sistemlerin en sevdiği kamuflajdı. Ertesi sabah Elif bir karar verdi. Sadece ifşa etmeyecekti. Yüzleşecekti. Toplantı talep etti. Herkesin olduğu bir toplantı. Saklanacak yer kalmasın diye. Toplantı başladığında oda doluydu. Ahmet oradaydı. Seda oradaydı. Sessizce izleyen yöneticiler, Elif ayağa kalktı. Sesini yükseltmedi. Bu sistem dedi. Yıllardır var. Ve hepimiz bir şekilde temas ettik. O an odadaki hava ağırlaştı. Ahmet gülümsedi. Soğukkanlı kalalım dedi. Banlar yorum. Ama Elif USB'yi masaya bıraktı. Ve her şey değişti. Toplantı yarım kaldı. Herkes dağıldı. Ama artık kimse eskisi gibi yürümüyordu. Akşam saatlerinde Elif'e bir mesaj geldi. Bu sefer tehdit yoktu. Sadece tek cümle. Yarın konuşmamız gerek. Elif telefonu kapattı. Pencereye yürüdü. Aşağıda insanlar geçiyordu. Hayat akıyordu. Ama o biliyordu. Yarın biri konuşacaktı. Ve konuşan kişi her şeyi değiştirebilirdi. Ya da herkesi yakabilirdi. Sabah çok erken geldi. Elif alarmdan önce uyandı. Telefonu eline aldığında geceden kalan mesaj hala ekrandaydı. Yarın konuşmamız gerek. Ne tehdit vardı içinde, ne de rika. Sadece kaçınılmazlık. Ofise girdiğinde herkes yerindeydi. Ama kimse rahat değildi. Sandalyeler biraz daha sertti. Nefesler biraz daha kısaydı. Ve sessizlik her zamankinden daha gürültülüydü. Toplantı çağrısı aniden düştü. Tüm yönetim kapalı oturum. Elif dosyasını aldı. USB cebine koydu. Bu sefer kaçmayacaktı.
Oda doluydu. Ahmet en başta oturuyordu. Seda onun tam karşısında. Gözler Elif'e döndü. Birileri gerçeğin konuşulmasını istiyordu. Birileri ise hiç konuşulmamasını. Ahmet söze başladı. Sesi sakindi. Fazla sakindi. "Yanlış anlaşılmalar var," dedi. "Büyütülmemesi gereken şeyler." Elif onu dinledi. Kesmedi. Çünkü bu defa acele etmeyecekti. Sonra ayağa kalktı. USB masaya koydu. "Bu bir yanlış anlaşılma değil," dedi. "Bu bir düzen." O da buz kesti. Elif konuşurken sesi titremedi. Çünkü artık korktuğu şey geride kalmıştı. "Bu sistem," dedi. "Yalnızca parayı değil, insanları da yönetiyor. Kimin konuşacağını, kimin susacağını, kimin kalacağını." Ahmet hafifçe gülümsedi. "Sen de bu sistemin içindeydin," dedi. "İşte beklenen saldırı buydu." Elif başını salladı. "Evet," dedi. "Ve tam da bu yüzden buradayım." O an herkes durdu. Elif cebinden başka bir dosya çıkardı. Bu dosya USB'den değildi. Bu Ahmet'in bilmediği bir şeydi. Eski bir iç denetçi raporu. Yıllar önce kapatılmış. Altında Ahmet'in imzası yoktu. Ama onun talimatı vardı. Seda şaşkınlıkla baktı. "Elif," dedi fısıltıyla. "Bunu nereden buldun?" Elif gözünü Ahmet'ten ayırmadı. "Biri konuştu," dedi. O an Ahmet'in yüzü değişti. İlk kez. Toplantı karıştı. Sözler üst üste bindi. Savunmalar sertleşti. Sesler yükseldi. Ama Elif konuşmayı kesti. "Bu bir linç değil," dedi. "Bu bir temizlik." Ve sonra beklenmedik bir şey oldu. İK'dan genç bir kadın ayağa kalktı. Sonra biri daha, sonra biri daha. Herkes bir şey söylemiyordu. Ama herkes orada duruyordu. Bu bile yeterliydi. Saatler sonra karar alındı. Bağımsız denetim. Geçici görevden almalar, koruma altına alınan çalışanlar. Kolay olmadı, hızlı hiç olmadı. Ama başladı. Ahmet toplantıdan tek başına çıktı. Kimse arkasından bakmadı. Bazen en ağır ceza sessizliktir. Günler sonra ofis yine çalışıyordu. Ama başka bir şekilde. İnsanlar göz teması kuruyordu. Toplantılar daha kısa, konuşmalar daha netti. Elif masasındayken bir mail aldı. Gönderen bilinmiyor. Mesaj kısa. "Konuştuğun için teşekkür ederim." Elif ekrana baktı. Sonra pencereye yürüdü. Şehir yine aynıydı. Ama onun için artık başka bir yerdi. Çünkü şunu öğrenmişti. Bazen bir sistem ancak içinden biri dur dediğinde çöker. Ve bazen bir ses yüzlerce sessizliği uyandırır. Hikaye burada bitiyor. Ama gerçekte böyle hikayeler her gün bir yerlerde yaşanıyor. Eğer bu hikayeyi buraya kadar dinlediyseniz, demek ki bir yerlerde içinize dokundu.
Belki yaşadığınız bir ofisi, belki sustuğunuz bir anı, belki de hiç konuşulmayan bir gerçeği hatırlattı. Lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun ve bu tür HR ve iş hayatı hikayelerinin devam etmesine destek olun. Çünkü bu hikayeler kolay anlatılmıyor ve çoğu zaman da anlatılamıyor. Ve gerçekten merak ediyorum. Hangi şehirden ya da hangi ülkeden izliyorsunuz? Yorumlara yazın. Abone olmanız çok önemli. Gerçekten. Çünkü sıradaki hikaye belki de sizin hikayeniz.